Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni haberler getirdim. Sıla Türkoğlu marka yüzü oldu. Şampuanın e, tanıtım gecesine katıldı. Yurt dışında gerçekleşen tanıtım gecesinden ilk görüntüler yayınlandı. seksen yıllığını kutlayan Pantene'den yepyeni görüntüler Sıla Türkoğlu'ndan. Sevilen oyuncularımızdan yaz boyu yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.